Kimin eli kimin cebinde belli değil. Kim kimle niye ittifak yapıyor belli değil. Yani o üst akıl dedikleri şeyin muradı ne tam olarak belli değil. Ve üst akıl bir şekilde piyonları kullanıyor. Sen bununla işbirliği yapacaksın, sen şununla. Onlar hayır dese de o bir şekilde müdahil oluyor ve böyle bir ittifak artık temiz bir ittifak değil. Ama kirli ittifak olduğunu anlamak için de hakikaten çok zeki olmaya gerek yok. Çünkü vakti zamanında birbirine hakaret eden, küfreden, hatta KCK sebebiyle bir sürü tutuklanmalara şahit olduk, biliyoruz. Şimdi o tutuklayanlar aynı kişilerle dirsek teması halinde. Ben bu manzarayı görünce hakikaten kahroluyorum ve üzülüyorum. Yani nasıl böyle bir noktaya gelinebilir ve üst aklın nasıl böyle himayesinde insanlar iş çevirebilir ve memleketinin, vatanının, devletinin düşmanı olabilir? Yani şu anda çünkü o üst aklın tek bir projesi var. AK Parti'yi iktidardan uzaklaştırmak, gücünü eksiltmek, gücünü azaltmak. Bunun için ne gerekiyorsa onu yapmak. Ve şu anda AK Parti'yi sempati duymayan, AK Parti'den rahatsızlık duyan herkes de o üst aklın bu projesine evet biz de varız diyor. Yani o üst aklı Türkiye'nin menfaatlerine tercih ediyorlar.